Satranç Oyunları kanalından herkese merhaba. Sizleri bin dokuz yüz seksen beş yılı Dünya Şampiyonluğu oyununa götürüyorum. Beyazlarda Anatoly Karpov, siyahlarda ise Garry Kasparov. Hazırsanız oyuna başlayalım. Karpov oyuna D dört hamlesiyle başlıyor. Kasparov ise D beş ile yanıt veriyor. C dört, vezir gambiti, E altı, kabul edilmeyen vezir gambiti, D beşi desteklerken filin çaprazını açtı. At C üç, fil E yedi, C alır D beş ile Karpov gerilimi bozdu. E alır D beş, fil F dört, fil zincirin dışına çıkartıldı. Artık E üç sürülebilir. At F altı, Karpov E üç ile oyuna devam ediyor. D dördü destekledi ve filin çaprazını açtı. Kısa rok, at F üç, fil F beş, fil etkili bir çapraza yerleşti. H üç, G dört sürüşünü destekliyor. C altı, G dört. Fili istedi ve şah kanadından alan kazandı. Fil G altı, at E beş, G altıdaki file baskı uyguluyor. At F D yedi, E beşteki ata baskı uyguladı. At alır G altı, F alır G altı. Karpov rakibinin filini aldı. Karpov'un fil çifti var. Kasparov'un ise yarı açık F dikeyinden kalesi oyuna girdi. Fil G iki, Karpov filini uzun çapraza yerleştirdi. At B altı, kısa rok, şah H sekiz. Profilaktik bir hamle. Şah A iki G sekiz çaprazından ayrıldı. At E iki. Karpov atını şah kanadına manevra etmek istiyor. Şah kanadı atağında atını kullanacak. G beş. Şah kanadından alan kazandı ve fili istedi. Fil G üç, fil D altı. Kasparov rakip fili H iki B sekiz çaprazında karşılıyor. Vezir D üç. Karpov vezirini gelişti ve kaleler arasındaki bağlantıyı kurdu. At A altı. At tahtanın kenarından oyuna girdi ama ileride merkeze manevra edilebilir. B üç. Atın elinden C dört karesini aldı. Vezir E yedi. Kasparov vezirini gelişti. Kaleler arasındaki bağlantıyı sağladı. Kasparov veziriyle tempo kaybettiği için fil alır D altı. Karpov alışı şimdi yapıyor ki Kasparov tekrar veziriyle oynamak zorunda kalsın. Vezir alır D altı, F dört. G beş piyonuna baskı uyguluyor. Karpov şah kanadındaki piyon çokluğunu harekete geçirdi. G alır F dört, E alır F dört, kale A E sekiz. Kasparov kalesini açık E dikeyine getirdi. F beş. Karpov şah kanadında piyonlarını sürerek aktif bir alan üstünlüğü kuruyor. Özellikle F beş sürüşüyle hem alan kazanıyor hem de rakibin savunmasını zorluyor. Bu hamle konumsal baskıyı artırırken aynı zamanda olası bir saldırının da habercisi niteliğinde. At C yedi, Kasparov atını olay yerine getirmeye çalışıyor.
Kale F iki. Kale ikinci yataydan atı desteklediği gibi F bir karesinde diğer kalesine yer açtı. Karpov F dikeyinde kalelerini çiftleyebilir. At D yedi, G beş. Karpov G beş ile oyun alanını genişletiyor ve şah kanadı baskısını sürdürüyor. Ayrıca atın F altı karesine gelişini engelledi. Vezir E yedi, G beşteki piyonu kazanmak istedi. H dört, G beşi destekliyor. Vezir E üç, Kasparov vezirleri değişmek istedi. Kale D bir, veziri destekledi. At B beş, D dörde baskı uyguluyor ve vezir kanadında zayıflayan koyu renkli karelerden faydalanabilir. Vezir alır E üç, kale alır E üç, şah H iki. Karpov şahını sekizinci yataydan ayırdı. Şah artık piyonlarına daha yakın. D yedi atı iyi seçeneklere sahip değil. Kasparov at manevrasına başlıyor. At B altı, at G üç, at C sekiz, at F bir. Kaleyi istedi. Kale E yedi, kale D üç. Üçüncü yataya yerleşen kale hem savunma görevini üstleniyor hem de saldırı potansiyeli taşıyor. Karpov tarzı çok yönlü bir hamle. At C D altı, at E dört karesine bakış attı. At G üç, at E dördü kontrol ediyor. At E dört, fil alır E dört, D alır E dört. Kasparov'un artık E dikeyinde geçer piyonu var. Kale E üç. Karpov geçer piyonu durdurdu ama D dört piyonu boşta kaldı. At alır D dört. Karpov kale alır E dört yaparsa kale alır E dört, kale alır E dört, at alır E dört. F beş piyonu boşta kalacak. Kaldığımız yerden devam edelim. At alır D dört. Karpov oyuna şah H üç hamlesiyle devam ediyor. Karpov F beşteki piyonu desteklemeye gidiyor. E dörtteki piyonu sonra alacak. Kale E beş, F beşe olan baskıyı artırdı. Şah G dört. Karpov F beşteki piyonu korudu. Karpov hamle hamle baskısını artırıyor. Kasparov oyunu karıştırmak istedi ve oyuna H beş ile devam ediyor. H beş. Karpov at alır H beş yaparsa at alır F beş var. Bu Kasparov'un hafif üstün olduğu bir oyun olurdu. Karpov burada G alır H altı. Geçerken alma yaparsa Kasparov G altı sürüşüyle oyunu iyice karıştırır. Kale boşta olduğu için F beş piyonu açmaz alınır. Karpov oyuna şah alır H beş hamlesiyle devam ediyor.
At alır F beş, kale alır F beş, kale F alır F beş, at alır F beş, kale alır F beş, kale alır E dört. Alet sayısı eşitlendi ama Karpov konumsal olarak çok üstün. Karpov fırsat bulursa şah G altı girip kaleyi sekizinci yataya inerek mat etmek istiyor. Kasparov kalesinin sekizinci yataydan savunmaya dönse bile Karpov bu sefer kalesiyle yedinci yataydan piyonlara baskı uygulayacak. Karpov'un savunulamayan bir yatağı olurdu. Karpov rahat bir şekilde oyunu kazanırdı. Kasparov oyuna şah H yedi hamlesiyle devam ediyor. G altı kontrolünü artırdı. Rakip şahın G altıya gelişini engelledi. Aynı zamanda G altı sürüp rakip şahı geriye itmek istiyor. Bunu başarırsa oyunu dengeleyecek. Kale E yedi, G yedideki piyonu açmaza aldı ve G altı sürüşünü engelledi. B yedi ve G yedi piyonlarına baskı uyguladı. B beş, B dikeyindeki piyonu verip A ve C dikeyinde iki ayrık piyonla kalmak istemedi. En azından B ve C dikeyinde piyon zincirini korumak istiyor. Kale alır A yedi, B dört, Karpov'un vezir kanadındaki piyonlarını yerine sabitledi. Karpov şah G dört geliyor ve Kasparov oyunu terk ediyor. Kale istek altında kaldı. Örnek bir devam yolu olarak kale D beş, H beş, H altı sürecek. G yedi piyonu açmazla sonra G yedi piyonunu kazanacak. Şah G sekiz açmazdan çıksın. G altı arka sıradan mat etmek istiyor. Şah F sekiz matı tutsun. Kale F yedi şah. Şah G sekiz, kale C yedi. Hem C altı piyonunu almak istedi hem de kale C sekiz mat istedi. Şah F sekiz, kale C sekiz şah, şah E yedi, kale alır C altı. Karpov iki piyon önde. Devamında çok rahat bir şekilde oyunu kazanırdı. Kasparov'un terk ettiği yerde videoyu bitirelim. Şah G dört. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.